Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, şimdi vatandaşlık dersine nasıl çalışılır e, videosunu çektim. Ee, şimdi zaman kaybetmeden e, denemelerin kaynak önerilerini paylaşacağım. Neden diğer videoda paylaşmadım? Çok uzun oldu arkadaşlar ve böyle sıkılmayın diye, hani zamanınızı da çok almasın diye o videoya koymadım. Hemen şimdi ardını hızlı bir şekilde çekip atmak istiyorum arkadaşlar. Ve e, lütfen e, not alın ya da kaynaklardan e, çok önemsediğim dört tane çok önemsediğim e, deneme e, kaynağı var. E, bunları özellikle yazıp ve eğer imkanınız varsa almanızı istiyorum. E, şimdi arkadaşlar bahsedelim hemen. Pegem'in e, lise ön lisans on denemesi, biliyorsunuz Pegem çözmeden sınava girmek olmaz. E, çok beğendiğim e, bir e, kaynakta arkadaşlar. Mavi kapaklı, e, mavi kapaklı olması lazım. Pegem lise ön lisans on deneme. Bakın, lise ve ön lisansa çalışanlar için bunu söylüyorum. Lisansa çalışan arkadaşlarımız da yine Pegem'in, ki ben onu da çözmüştüm zamanım olduğu için, Pegem'in lisans e, denemesini alsınlar arkadaşlar. Ben e, diğer denemeleri söyledikten sonra size şu lisans ön lisans mı çözsek, e, hangisini çözmemiz daha faydalı olur kısmına da değineceğim. E, videonun son kısımlarında arkadaşlar bunu söyleyeceğim. Şimdi devam edelim e, kaynaklarımıza. yedi iklim genel yetenek genel kültür on denemesi. Bu e, benim çözdüğüm bir diğer denemeydi. Ve arkadaşlar yine yedi iklimin lise ön lisans on denemesi arkadaşlar. Bu da yine e, mavi kapaklı bir e, deneme. Bu da benim ikinci yıldız attığım, Pegem'den sonra ikinci yıldızımı attığım çok önemli, mutlaka çözülmesi gerekir dediğim bir diğer kaynağım arkadaşlar. E, yargı son çıkış e, lise ön lisans beş deneme ve yine lisans için arkadaşlar yargı son çıkış beş denemesi var. E, lütfen e, bunu da çözün. E, yine soru tarzı güzeldi, hatırlıyorum. E, hatta böyle bir an bitmesin artık, o beş deneme bitmesin, birkaç tane daha olsun dediğim kaynaklardan bir tanesiydi. Bir diğeri uzman kariyerin e, arkadaşlar Denersen Seninim kitabı. E, bu şekilde geçiyor kitap. E, bunu da almanızı öneririm. Ve çok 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 önemsediğim bir diğer kaynak. E, belki bazı arkadaşlarımız çözmüştür ama çözmeyenler mutlaka çözsünler. E, altı altın deneme arkadaşlar. altı yayın evinin oluşturduğu bir e, deneme serisi arkadaşlar. Çok güzel bir yayın. Hani Ö S Y M formatına çok uygun. Belki bir tık zor gelebilir ama e, çok beğendiğim bir yayındı. Mutlaka almalısınız. Bir diğeri Yargı Lise Ön Lisans on altın deneme ve aynı zamanda Yargı'nın lisans içinde e, on denemesi var.
Yani Yargı'nın bu serisi, bu seti de e, deneme için çok güzeldi. Buna da yıldız koymuşum. Önerdiğim dört yayın bunlar. Pegem, yedi iklim, altı altın deneme ve e, Yargı'nın denemesi arkadaşlar. Şimdi ekstra bir de şunlar vardı. Yargı'nın muhteşem üçlü e, denemesi var. Siyah kırmızı bir e, kapak olacak arkadaşlar. Yargı e, muhteşem üç deneme. Bir diğeri Yeni Trend Yayınları altı çözümlü deneme. Bu denemeye çok ön yargılıydım. Alsam mı almasam mı bilmediğim, hiç böyle çözmediğim bir yayındı. Ama e, almıştım arkadaşlar ve iyi ki de almışım dediğim çok güzel bir e, denemeydi. Onu da mutlaka almanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar denemeler hakkında şunu söyleyeceğim. Bakın, deneme alıyorsanız dikkat etmeniz gereken birinci şey mutlaka çözümlü olsun. Biliyorsunuz ben diğer e, denemeler videomda çok detaylı bir şekilde denemeleri anlattım. İzlemeyenler lütfen izlesin arkadaşlar. Çok yararlı olacağına eminim. E, detayına kadar indim. Orada da söylediğim gibi e, denemeleri çözerken çözümlü olmasına dikkat edin. Denemeleri alar, alırken çözümlü olmasına dikkat edin. Çünkü e, deneme analizlerini birinci sorudan yüz yirminci soruya kadar e, doğru yaptıklarımızı da kontrol ettiğimiz için arkadaşlar çözümlü olması şart. Yani yanlışlarını nasıl göreceksin? Çünkü artık zamanın yok. Deneme çözmen lazım. Günde belki iki üç denemelere kadar çıkman lazım. E, çözümlü olması lazım ki hızlı bir şekilde çözümüne bak ve o şekilde ilerle arkadaşım. O yüzden lütfen denemeleriniz çözümlü olsun. Ama hocam bazı denemeler çok güzel, çözümleri yok. O denemelerin çözümleri de YouTube'da mutlaka oluyor. Bilmiyorum biliyor musunuz ama arkadaşlar ben birçok denemede bunu fark etmiştim. İşte yedi iklimin bir denemesini alıyorum, çözüm yok. Meğerse YouTube'da yedi iklimin hocası, e, yani o şeyde yer alan e, hocamız aslında detaylı bir şekilde denemenin analizini yapıyormuş. Çok mutlu olmuştum. Bu da aklınızda bulunsun. Ve arkadaşlar Ee, aslında ayrı bir videoda da atacağım son e, aylarda ama burada da değineceğim. Bakın çıkmış sorular. Nasıl yapalım hocam? Nasıl çözelim hocam? Arkadaşlar inşallah e, bu videoyu bu kısmına kadar izlemişsinizdir ve şunu duy- duyuyor olursunuz. E, arkadaşlar lütfen çıkmış sorularda kara kutu setini alın. Bakın e, hangi kaynağı çözüyorsunuz, hangi kaynaktan çıkmış sorulara bakıyorsunuz bilmiyorum ama kara kutu setini çok öneriyorum. Yani e, set halinde alın. Bütün konularınız bittikten sonra artık çıkmış sorulara da geçmeniz lazım. Çıkmış soruları da görmeniz lazım arkadaşlar. Kara kutu setini mutlaka almalısınız. Bazı soruların cevapları yanlış olabilir. Hiç takılmayın, bulursunuz onların cevaplarını. Mutlaka alın ve çözün derim. Ben ikinci kez üstünden bile geçmiştim e, zamanım olduğu için. Tabii siz yani zamanınız yok biliyorum. Kara kutu setini çözmeden sınava girmeyin derim. E, denemeleri ne kadar önemsiyorsam kara kutu setini de o kadar önemsiyorum. Çıkmış sorular için mutlaka kara kutu setini Alın arkadaşlar. E, bunu çözdükten sonra ekstra e, ne yapmam gerekiyor hocam, çıkmış sorular için ne yapmam gerekiyor derseniz ben arkadaşlar fotokopisini çıkarıyordum. Her yılın, örneğin iki bin on sekiz yılının e, lisesini, ön lisansını ve lisansını çıkarıyordum ve onları evde nasıl de, normal deneme çözüyorsam onları da o şekilde e, çözüyordum. Ama bunların net sayısını ayrı bir yere kaydediyordum ve bunların e, yapamadığım soruların üstünde daha çok duruyordum. Çünkü aslında ÖSYM'nin işte bütün hepsini böyle çıkarıp çıkarıp çözdükten sonra hangi soru tarzını sorduğunu ve aslında bazı soruları sürekli ısıtıp ısıtıp önümüze koyduğunu fark edeceksiniz. Gerçekten bazı sor-, soruları arkadaşlar ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyorlar. E, ve bunları kaçırmamanız için çok detaya inmeden nokta atışı soru e, kaç, yani tutturmanız için arkadaşlar dediğim gibi çıkmış soruları mutlaka çözmelisiniz. Bunu kara kutu setiyle ve ekstra e, fotokopi çıkararak, her yılın fotokopisini çıkararak deneme şeklinde çözmelisiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Denemeler hakkında başka ne söyleyeceğim? Ee, şimdi ne yazmışım? Her yılın sınavının fotokopisini çıkar demişim. Ama bunu hocam zamanım yok yapamıyorum diyorsanız da ya da hiç ben öyle para falan vermek istemiyorum diyorsanız yapmanız gereken şey, ben bazı yıllar için bunu uygulamıştım arkadaşlar. Ee, ÖSYM bazılarının yüzde onunu, on beşini yayınlıyor ama bazı yıllarında tamamını yayınlıyor. O tamamını yayınladığı yıllar arkadaşlar dediğim gibi tabletinizden ya da telefonunuzdan da çözebilirsiniz. Hani ben şey yapmak istemiyorum, para vermek istemiyorum, harcamak istemiyorum derseniz bunu da uygulayabilirsiniz. Ama arkadaşlar çokça çokça üstünde durmanız gerekir çıkmış soruların. Bunu da en iyi kara kutu setiyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaynak önerilerim de bu kadardı. Umarım bu konuda da size bir faydam dokunabilmiştir. Ee, bir motivasyon videosu atacağım. Bunların ardına e, bunu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla soru alıyorum. Şunu, şu konuda hiç gücüm kalmadı. Artık çalışmak istemiyorum. Çalışmayı bıraktığım zaman saati çok artıyor diyorsunuz. Ben de bununla ilgili e, bir video çekeceğim ama e, kapatmadan önce şunu söyleyeceğim size arkadaşlar. Bakın, herkesin bir sorunu olabilir. Herkesin dersten çok sıkıldığı bir zaman aralığı olabilir. Bunun için size her zaman söylüyorum, yarım saatliğine de olsa dersi bırakın ve hiç çalışamıyorum diyorsanız o masanın başına geçerseniz inanın devamı geliyor arkadaşlar. E, vatandaşlık e, dersini çektikten sonra denemelerden de bu şekilde kaynaklarımdan bahsettim. E, bana yorumlarda e, hangi konuyla alakalı video çekmemi istiyorsanız lütfen bunu e, yazın arkadaşlar. Ben bütün yorumlarınızı okuyorum. E, bu konu hakkında da anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.